Hani deriz ya, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Cumhurbaşkanına hakaret edebilmek için Ahbap'ı destekliyorum diyen bir zat var. Murat Özün.
Kardeşim zaten ben ahbaba verin dedim. Başka kimseye vermeyin dedim oyunu, şeyi, paranızı. Oğuzhan Uğur toplasın parayı. Çünkü güvenilir insanlar kardeşim. Tayyip Erdoğan denen çocuğuna mı para yatıracağız yani? Bugüne kadar ne yemedi ki de senin bağış paranı yemesin?
Videodan anlayabileceğim üzere bu arkadaşın psikolojisi bozuk. Bozuk diyerek de hafifletmek istemiyorum ama direkt tutuklanmalı. Bugün bunu hangi devlet başkanı hakkında söylersen söyle, adamı direkt götürürler. Sonra da seni götürdükleri zaman da Kılıçdaroğlu'nun tweetini verelim ekrana. Tutukladığınız kişileri derhal serbest bırakın derler. Bu konu hakkında çok ağır şeyler söylerim ama suça girmek istemiyorum. Sizlerden ricam anonim hesaplardan bu videonun altına bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yazın. Sürekli dikkat çekmeye çalışan da bir milletvekili var tabii ki. Yani gündem varken, ortada bir sıkıntı varken bu sıkıntıdan nasıl yararlanabilirim diyen adeta leş kargaları olmuş siyasetçiler var. Bana göre bunlardan bir tanesi de Barış Atay. Katılırsınız katılmazsınız bilemem. Demiş ki gerçekten merak ediyorum. Sen devlet memurusun. Nasıl üç yüz on milyon lira bağışlayabiliyorsun? Milletvekili diyoruz ama bakmayın, biz milletvekillerine çoğunlukla yirmi yıldır alıştığımız nedir? Her şeyi bilen, araştıran, araştırmadan yorum yapmayan kişilere milletvekili diyoruz değil mi? Biz mecliste bizi temsil eden kişiler diye biliyoruz. Ama bu arkadaş hiç araştırmadan olayın aslı nedir, astarı nedir? Bu Diyanet Vakfı nasıl kendinden bizzat başkanı üç yüz on milyon lira yardım yapar diye ortalığı yaygara kopartır? Anlam veremiyoruz. Siz bu algıları yaptığınız sürece o algıları bozmak da burada bize düşüyor. Hemen açıklayalım. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş açıklama yaptı. Tweet ekranda aynı zamanda var. Tweette diyor ki geçen hafta camilerimizden topladığımız üç yüz on milyon lirayı AFAD'a bağışlıyoruz. Kendim şahsi olarak da diyor üç maaşımı bağışlıyorum. Şimdi Barış Atay, sen birazcık delikanlıysan çık ve Diyanet İşleri Başkanı'ndan özür dile. Dileyecek misin? Dilemeyeceksin. Çünkü yine bana göre sen şahsiyetsiz bir insansın.
Şahsiyetsiz bir insan.
Öyle kankalarının yayınına çıkıp da bu ülkeyi müdafaa edebilmek için canını vermiş şehitlerimize öldü dedikten sonra düzeltmelerine rağmen ne oldu, rahatladınız mı? Şehit dedim diyen Barış Atay. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde bu Barış Atay kimin yayınına çıkmıştı? Aa, hemen bakıyoruz. Oğuzhan Uğur. Oğuzhan Uğur'a gireceğiz biraz sonra. Geçenki yayınımızda birazcık girmiştik o bölüme ama bugün tam gireceğiz Allah'ın izniyle.
Şimdi şuna da gelmeden edemeyeceğim. Mert Bülbüloğlu demiş ki adaşım maalesef her cuma günü para toplanıyor. Ben para toplamadan namaz kıldıran hoca görmedim. Şimdi Mert Bülbüloğlu, sana buradan bir cevap verelim. Bilmiyorsun galiba. Gittin mi? Daha önce namaz kıldın mı? Kılmadın mı? Bunları bilemem. Ama ve lakin namazlardan önce değil, namazlardan sonra para toplanır. Biz öğretmiş olalım burada. Bu yayında size de vesile olmuş olalım. Bitti mi? Bitmez. Sosyal medyada algı biter mi? Çıkardılar bir dezenformasyonla mücadele yasası. Hiçbir türlü işlemiyor ya da işliyor, benim haberim yok. Burada sosyal medyada o kadar çok algı yapılıyor ki hangi birini düzeltelim? Bir tane haber sitesi, sözde haber hesabı, aktif haber diye demiş ki AFAD görevlisi binaları taradık canlı yok dedikten sonra üç yüz elli kişiyi enkazlardan sağ çıkardık. Bakın AFAD görevlisi demiş ki taradık, daha sonrasında üç yüz elli kişiyi AFAD bulamadı, bizi artık burada enkazda kimse yok, vatandaş kalmadı dedikten sonra üç yüz elli kişiyi enkazdan çıkartmış. Şimdi bakın arkadaşlar, bu algıya kanıyoruz. Kim kanıyor? Gençlerimiz. Amaç ne? Gençlerimizi etkilemek, beyinlerini yıkamak, yalanlarla onları böyle bir şekilde yontmak, hamurunu oluşturmak istiyorlar. Biz ne yapıyoruz? Oraya çomak sokuyoruz. Şimdi hemen soralım. Bir, böyle bir haber gördüm. AFAD görevlisi binaları taradık canlı yok demiş. Tweet ekranda zaten. Ben soruyorum. Hangi AFAD görevlisi? İki, ne zaman demiş? Üç, kime demiş? Dört, kim bu üç yüz elli kişiyi sonradan çıkartmış? Beş, ne zaman çıkartmış? Altı, çıkarttığını kime göstermiş? Yedi, fotoğraf var mı? Sekiz, video var mı? Yok, yok, yok. Çünkü sizin işiniz algı yapmak, benim işim de burada sizin algınızı bozmak. Demekler. Geçtiğimiz yayınlarda Oğuzhan Uğur'un balonunu patlattık zaten. Hangi tweet'i attığını, o tweet'i saat kaçta attığını, kimlerden önce attığını, ilk attığını, bunların hepsini yayınladık. O bölümü de izleyebilirsiniz. Buralara çok değinmeyeceğim o yüzden. Ama bir tweet geldi önüme. Algı çocukları algılarını yapmaktan geri durmuyorlar. Biz de tabii ki bu durumda asla siyaset yapılmaması gerekir diyen ilk kişilerden bir tanesiyim. Ama öyle bir saldırıyorlar ki karşılarında bildiğin hani nasıl olsa bunlar şu anda siyaset yapmıyor. Bize buraya girelim, toplayabildiğimiz P R'ı toplayalım. Daha sonrasında kim ne yapıyorsa yapsın düşüncesindeler. Yine bir yalan haber içerisindeler. Oğuzhan Uğur'un Babala T V'si yine açıklama yapmış, tweet atmış sekiz Şubat'ta. Demiş ki Kahramanmaraş on iki Şubat'ta işte Binevler Mahallesi'ne adres vermiş. Enkaz altında AFAD hava şartlarının soğuk olduğunu söyleyerek bırakıp gitmiş. Bakın tekrar ediyorum, inanamayacaksınız. AFAD hava çok soğuk burada demiş, bırakıp gitmiş. Tweet yirmi sekiz bin iki yüz kişiye ulaşmış. Hani diyoruz ya, Babala'nın atmış olduğu tweet çok fazla etkileşim almıyor demiş ya savcıya Oğuzhan Uğur. yirmi sekiz bin iki yüz kişiye sen AFAD'ın enkaz bölgesine gidip burada hiçbir şekilde çalışamayız, hava çok soğuktu demiş AFAD'lılar. bir. Ne zaman? iki. AFAD'lılar Antalya'ya tatile mi gidiyordu da Hatay'daki, Kahramanmaraş'taki soğuğu görünce biz burada çalışamayız mı dedi.
üç. Soba mı istedi AFAD'lılar? Doğalgaz mı istedi AFAD'lılar? Sıcak bir ortam mı istiyordu? E madem öyle, Hatay'da, Kahramanmaraş'ta on iki Şubat Binevler Mahallesi'nde hava eksi otuz beş dereceydi de Kahramanmaraş'ın Elbistan bölgesinde hava artı yirmi derece miydi de AFAD'lılar Elbistan'da çalıştı, on iki Şubat Mahallesi'nde çalışmadı? Ya da Hatay'da derece yirmi derece miydi de Kahramanmaraş'ta eksi otuz beş olunca biz bırakıyoruz mu dedi? Bak, yalanınız kadar batın. Daha da batacaksınız. Eğri yolunu bulamaz ama doğru bir şekilde yolunu bulur. O eğri de bir şekilde patlayacak. Sosyal medyada son günlerde bir videoya daha rastladık. Videonun konusu yine Babala T V. Yine Oğuzhan Uğur. Oğuzhan, bırak bu işleri. Senin psikolojine inmeye çalışıyorum. Senin psikolojini düşünmeye çalışıyorum. O yüzden asker oğlu olan arkadaşlarımı aradım. Dedim ki baban sana nasıl davranıyordu? Sırf senin için asker oğlu olan arkadaşlarımı aradım. Bana dediler ki işinden çok fazla bize vakit ayıramadı. Biz hep annemizle birlikteydik. O yüzden babasızlıktan dolayı bazı psikolojik travmalar yaşadık biz. Bunları dediler. Seni de anlıyorum. Belki ilgi görememişsindir. Belki bastırılmışsındır. Bu bastırılmışlıkla daha fazla ben buradayım, sesimi duyan var mı diye çığlık atıyorsundur. Belki kendini ispatlamaya, kanıtlamaya çalışıyorsundur. Ama bu şekilde değil. Birilerine iftira atarak değil. Birilerinin ölümüne dahi sebep olabilme ihtimalinin sahibi olarak değil. Bu arada bunların hepsi teyitli bilgi dedi Oğuzhan Uğur. Hepsi teyitli bilgi dedi. Bu yalan haber hakkında bakalım işlem başlatılacak mı? Eğer başlatılmazsa o zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hep birlikte sosyal medyadan bot basıyoruz hesaplarımıza. bir milyon takipçiye ulaştırıyoruz. Biraz da etkileşimimizi yükseltiyoruz. Biraz da ilgi çekiyoruz. Daha sonrasında bu tweet'i attıktan sonra benim hakkımda soruşturma başlatılmıyor veya işlem yapılmıyor. Öyle mi? Ben savcılıklarımızın da emniyet yetkililerimizin de bu konunun peşini bırakmayacağını biliyorum da eminim. Yine beyefendiler açıklama yapmış. Demiş ki devlete güvenmeyenler bize yardım ediyor. Onların zoruna giden de bu oldu. Devlet ve AFAD burada diyemediler. Çünkü biz devlet ve AFAD'dan önce oradaydık. Öyle mi? Biz de sosyal medya hesabıyız. Bizim de bir kitlemiz var. Biz devletten önce hiçbir zaman orada olamayız. İnsani olarak yardım edebiliriz. İnsani olarak konuma yakınsak gidebiliriz. Ama hiçbir zaman devletten önce orada olamazsın. Devlet kadar orada da olamazsın. Sen o ağzına devlet kelimesini alırken besmele çekeceksin. Sen kendini devletten üstün mü gördün Oğuzhan? İşte biraz önceki ezilmişlik duygusundan bahsetmek istediğim buydu. Kendin ben buradayım demeye çalışıyorsun. Ama yemezler Oğuzhan. Bu açıklamalarının hepsinin altında fitne yaptığının farkındayız. AFAD da bizim, ahbap da bizim derken içinden aslında AFAD'ın A'sını duymak istemediğinin de farkındayız. Ahbap'ın A'sını duymak istiyordun sen. Hatta önümüze bir video düştü. O videoyu bir ekrana verelim.
İzlemiş olduğunuz videoda telefondan birisi diyor ki bunu da ben paylaşmadım, yine Oğuzhan Uğur paylaştı. Acemilik bir yerde dikkat çekecek ya, sürekli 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 hata. Çünkü yolu eğri, yolu yanlış. Çünkü yolu devletle kendisini mukayese etmekten geçiyor. Çünkü yolu binlerce milyonlarca insani yardımı ulaştıran AFAD'ı lekelemekle geçiyor. Çünkü yolu o enkaz altında arama kurtarma ekiplerinden AFAD'ı, İ H H'sı, Kızılay'ı, bütün S T K'ları, dernekleri, bütün hani o giden cemaatleri hep birlikte karalamaktan geçiyor. O sebepten dolayı sen iflah olmazsın Oğuzhan. Ne demişti videoda? AFAD'a gerek yok, biz sizinle muhatabız. Sana gerek yok Oğuzhan. Biz kendi kendimize, kendi milletimizle muhatabız. Biz Trabzonspor maçında Beşiktaş formasıyla, Fenerbahçe formasıyla, Galatasaray ve Süper Lig'in bütün forma renkleriyle o stadı doldururuz. Ve biz bütün o hatıra biletlerini alırız. Biz hep birlikte tek yürek oluruz. Sana gerek yok Oğuzhan. AFAD da bizim, ahbap da bizim derken samimiyetini birazcık ispatlamak istiyorsan eğer, AFAD'a gerek yok, biz sizinle muhatabız cümlesini kurdurmayacaksın. Kurmayacaksın. Desteklemeyeceksin. Oraya topladığın o fenomenciklerle hep birlikte dizi keyfi yapmayacaksın Oğuzhan. Sonra da biz burada çok çalışıyoruz deyip oturuncu kafayı videoya çekip biz kendimizi çok sahipsiz hissettik ya. Devlet gerçekten yok. İnsanlar çok zor durumda. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Gerçekten içeride müthiş mücadele var deyip kahvesini çayını yudumlayıp AFAD'ın, Kızılay'ın ve oradaki binlerce insanın emeklerini hiçe saydırtmayacaksın Oğuzhan. Önce oradaki insanlara değer vereceksin. Önce Gaziantep'teki, doğudaki ildeki vatandaşlara pezevenk demeyeceksin Oğuzhan. Karıya kıza sana bir güçlü bir amele bulayım da doğudan, Gaziantep'ten, oradan buradan deyip oradaki insanları aşağılayıp sonra biz yardım götürüyoruz safsatasına düşmeyeceksin Oğuzhan. Adam olacaksın Oğuzhan. Starbucks'tan kahveler alınmış, sıcacık ortam, doğalgaz açılmış, çok güzel bir çalışma ortamı var. Gerçekten yıllarca sokaklarda depremzedelerin enkazın altından kaldırmak için mücadele etmiş bir Danla Bilic görüyorsunuz. Veya gerçekten görüyorsunuz suratını da kömürler içerisinde kalmış, taşlara boğulmuş bir Hazal Kaya görüyorsunuz. Karnı burnunda gitmiş oraya, taşları kaldırıyor. Ve bir de güneş gibi parlayan bir şekilde devletini, insanlarını, mücadeleyi kötüleyip karamsar karamsar konuşan, güneş gibi parlayan turuncu kafa Gökhan. Bir tarafta da hiçbir işe yaramayan, kafasından buhar dahi çıkmayan, olayların farkında olmayan, hiç heyecanlı bir şekilde arama kurtarma çalışması yapamayan o AFAD görevlisi. O AFAD görevlisine yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun AFAD görevlisi. Senin kafandan buharlar çıkıyor da muhtemelen çok fazla denize girdin çıktın. O üstündeki suların buharlaşırken o buhar çıkıyor. Gökhan Özoğuz'u görüyor musun Gökhan Özoğuz'u? Bak Gökhan burada. Gökhan neler yapıyorsun anlat.
Ve gerçekten de Hayatımda ilk defa ülkeyi bu kadar sahipsiz hissediyorum. Babalı ofiste inanılmaz çalışıyor. Sabahtan akşama kadar arı gibi çalışıyorlar. Helal olsun, ben böyle bir şey görmedim. Gerçekten girdiğimden beri gözlerim yaşarıyor. Ama biz gerçekten sahipsizmişiz. Onu da görüyorum. Halkımız her zamanki gibi tek başına ayakta durmayı
Starbucks'tan gitmiş kahve almış adam. Adam o sırada ülkeyi kurtarıyor. Depremi kurtarıyor. İnsanları kurtarıyor. Sana yazıklar olsun AFAD yetkilisi. Seni tebrik ediyoruz turuncu kafa. Bu mu? Allah topunuzun diyeceğim de içimden diyeyim. Gelelim Ahmet Hakan'a. Kendisinin zaten televizyon ekranlarında öyle açıklamaları var ki aklınız kaçar. Bir gün çıkıyor diyor ki sokak röportajı yasaklansın. Bir gün çıkıyor diyor ki buna müdahale edilsin. Bir günde çıkmış diyor ki depremzede depremden kurtulmuş yüz seksen beşinci saatte, Allah şifa versin inşallah yaralı değildir. Rekor Ayça'da mı diyor. Ahmet Hakan, sana buradan bir şey söylemek istiyorum. Çok rekor peşinde koşmak istiyorsan sen de yarış istersen. Gir bir enkazın altına. En uzun süre kal. Seni belki Guinness Rekorlar kitabına yazarız. Survivor mı çekiyoruz lan? Survivor mı çekiyoruz? Yarışma mı düzenliyoruz? Bu nasıl bir uslup ya? Bu nasıl bir uslup? Sakin ol. Nasıl olacaksın? Kızın orada dursaydı ve yan taraftaki Ayça'nın çıkartıldığını görseydin. Akşamında haberlere bakarken kızın enkaz altında. Birisi açıklama yapıyor. Diyor ki rekor Ayça'da mı? Ne diyeceksin? Allah'ım inşallah benim kızım rekoru kırar mı diyeceksin? Yarışma mı düzenliyoruz Ahmet Hakan? Oyun mu çekiyoruz? Zaten sizin bu T'yi almalarınız çok meşhur. Ben daha kimi T'yi aldığını da, kimin yüzüne gülerken yanına gittiğin zaman el pençe olduğunu da biliyorum Ahmet Hakan. Samimi değilsin Ahmet Hakan. Yolun eğri olduğu için, düşüncen eğri olduğu için doğru yolu bulamıyorsun Ahmet Hakan. Bir o yana çarparsın, bir bu yana. Sonra da kafanı duvarlara çarpacaksın Ahmet Hakan. Diyeceksin ki ben nasıl bunları dedim. Ne zaman? Mahşerde çok yok. Bir deprem oldu. Bir sürü insanımız vefat etti, şehit oldu. Belli mi olur ölümün ne zaman geleceği? Kendini ölümsüz mü zannediyorsun? Senin oradaki kızın olsaydı eğer o yüz seksen beşinci saatte kurtulan, kızım kurtuldu diye mikrofonlara dönüp de kızım rekor kırdım diyecek. Allah topunuzun belasını versin demek istiyorum da demiyorum Ahmet Hakan. Şimdi bir konu var. Bu konu hakkında çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Süreci merak ediyorum. Deniz Akkaya açıklama yapmış. Demiş ki dünden beri kaç defa özür diledin be adam diyor. Sana diyor. Haluk Levent bana demiyor. Ben muhatap değilim. Sensin muhatap. Duysuzluk böyle bir şey. Saklayacak bir şeyi olmayan adam Elif gibi dik durur. İki ay öncesinde dolandırdığın insanlar yayına çıkmak için bekliyor. Az kaldı, hazırlan. Deniz Akkaya hiçbir şekilde deprem konusunda adı geçmeyen, siyaset yapmayan, açıklamalarında hiçbir şekilde ön plana çıkıp ne linç edilip ne tebrik edilen öyle sıradan bir kişi oldu. Yani sıradan dediğim olaylara müdahil olmamış. Şimdi AK Parti'de olmayan, Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmayan Atatürkçü bir insan. Mustafa Kemal'i seven bir insan. Deniz Akkaya bu topa neden girdi? Giriş, gelişme, sonuç. Girişi yaptı, sonucu söyledi, gelişmeyi açıklayacak. Haluk Levent hazırlan. Deniz Akkaya her şeyi açıklayacakmış.
Şimdi gelelim Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Cumhuriyet Halk Partisi imar affına kesinlikle karşıymış. Hatta depremin olduğu ilk günler birçok kişi bu imar affını kim çıkartıyor, kim işte bu imar affında desteği bulunuyor, bunları soruyormuş. Hala da imar affı konusunda linç eden bir sürü insan var. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanlık sistemi mevzusunda yapmış olduğu bir video var. O videoyu bir izleyebilir miyiz?
Neden hayır? Tek adam bir kararnameyle tapu ve imar bekleyen yapı sahiplerini tahliye edebilir. Bu kadarı da fazla. Geleceğim için hayır.
İzlemiş olduğunuz videoda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi imar affını destekliyor. Burada bitmiyor. Engin Özkoç, sana gelmek istiyorum. Sen daha önce imar affını eleştirdin mi? Eğer eleştirdiysen ekranda bir görmüş olduğunuz üzere tablo var. Tabloda en dikkat çekici iki isim var. Engin Özkoç, Barış Yarkadaş. Bu iki isim iki bin on sekiz Mayıs'ında imar barışını kabul oyunu vermiş. Hatta bitmemiş, siz birkaç ay evvel imar konusunda imar affı olsun diye teklif verenlerdensiniz. Hatta size bir detay açıklamak istiyorum. Bunu ilk defa Kanal Türkiye'den göreceksiniz. Ekranda görüyorsunuz. Barış Yarkadaş o dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin o oylamasına katılmamış. Yanında katılmadı da yazıyor. Bilmiyorum, belki birisi bana açıklasın nasıl kabul oyu yanında yazabiliyor. Katılmadığı kısmında oy sonuçları bölümünde ekranda görmüş olduğunuz gibi boş bırakılıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekilleri katılmadığı zaman boş. Barış Yarkadaş katılmadı ve kabul yazıyor. Gitmeden nasıl kabul ediliyor? Gitmeden Barış Yarkadaş nasıl oyu geçerli oluyor? Meclise gitmeden. Son olarak yayınımı Allahu Ekber diyerek bitirmek istiyorum. Çünkü Merdan Yanardağ, Tele bir sunucusu Merdan Yanardağ yine skandal mı skandal bir açıklama yapmış. Allahu Ekber kelamından rahatsız oluyormuş. Allah en büyük Merdan Yanardağ. Bizim insanımız mutlu olduğunda Allahu Ekber der. Üzüldüğünde Allahu Ekber der. Sevindiğinde Allahu Ekber der. Korktuğunda Allahu Ekber der. Çaresizliğe düştüğünde Allahu Ekber der. Bizim insanımız her yerde Allahu Ekber der. Ama bizim insanımız bunu der Merdan Yanardağ. Sen demezsin. Bunun farkındayız. Ve toplumu öyle bir zehirliyorsun ki sokakta bir vatandaşımıza gittik sokak röportajı yaparken AFAD çalışanlarının gönüllülerinin Allahu Ekber diye çıkartmalarından çok rahatsız olmuşlar.
O slogan.
Allah en büyük demek ki Allahu Ekber.
Tamam olsun. Onu söylemese de bunu söylese Allah'a şükretse olmuyor mu?
Yani o insanlar, AFAD çalışanları
Ne AFAD çalışanı, onlar da şey örgütlenmiş işte, bu tarikatlar örgütlenmiş. Ne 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 AFAD? AFAD ne? AFAD da işte şey değil mi? Yeryüzü doktorlar ve başkanı o değil mi?
Allahu Ekber dedikten sonra neden bu kadar sinirlendiniz?
Yahu sinirlenmiyorum ben.
Sakin.
Allah, hayır, hayır.
Besmele duymuş şeytan gibi çarp.
Siz bir işte bu sakalla bunu yapıyorsunuz, tamam mı? Siyasi İslamcıların sloganı o, tamam mı? O slogan o.
Allahu Ekber diyerek insan çıkartıyorsa bunun nesi kötü?
Onun kullanmasına ne gerek var?
Görmüş olduğunuz gibi Allahu Ekber kelamını duyduğu anda sokaktaki vatandaş besmele duymuş şeytan gibi çarpılmışa döndü. Ben de Merdan Yanardağ sana söylüyorum. Allahu Ekber. Besmele duymuş şeytan gibi çarpılasın. Biz bir tarafta şehitlerimizi mi çıkartalım? Bir tarafta yaralılarımıza mı merhem olmaya çalışalım? Bir tarafta biz tırlarımızı ayarlayıp destek mi göndermeye çalışalım? Bir tarafta sizinle mi uğraşalım? Algılarınızla mı uğraşalım? Pislik, iğrenç düşüncelerinizle mi uğraşalım?
Kalbiniz kadar varsınız. Herkes o yüzden kalbinin ekmeğini yesin inşallah. Kanal Türkiye'den bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Ben Mert Armağan. Bir sonraki programımızda görüşeceğiz. Her salı bu programı yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin ve yorum yapın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Bunlara da cevapsız kalmayacağız. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Bir dakika, bir dakika sessiz, bak sessiz ol.
Şerefli generaller.
Şerefli general. Evet. Ömer Halis Demir. Bir dakika. Polis olabilirsin ama vatandaşa saygılı olacaksın önce.
Ne H D P'si oğlum, bak beni kızdırmayın ha.
H D P'ye bakanlık verirler. P K K'ya arkadaşlar, kardeşler, hevaller derler.
FETÖ'cü şerefsizlere mikrofon uzatmıyorum. Hadi yoluna.